Yani Ben İzmir'deyim de. Ötekine de açtım. Giderken de.
Selam arkadaşlar. Bugün günlerden on Kasım Pazartesi ve sabah şu an saat dokuz buçuk. Asıl hedefim benim saat dörtte kalkıp güzel bir şekilde şimdiye kadar en azından üç saat falan çalışmak, üç dört saat çalışmaktı. Ee, sonra ne oldu? Gece deprem oldu Balıkesir'de. Geçmiş olsun gerçekten. Çünkü bizim şu ranza zımbırtısı o kadar çok sallanıyor ki ben gece birdekine e, zaten gece birde uyumamıştım bu arada. O da ayrı bir bahane. E, gece birde aşırı sallandı. E, ben de uyuyamadım. Yani depremden ben çok korkuyorum. <laughs> Uyuyamadım. E, sonra sabah bir daha oldu. beş buçuk, beş elli miydi? Öyle bir şeydi. Ondan sonra ona tekrar kalktım falan filan derken uykum çok bölündü. Anca işte kahvaltımı yapıp masa başına anca geçebiliyorum. Bugün de kütüphaneye gidecektim aslında ama gitmedim. Ki sizinle daha böyle detaylı, daha gerçekten şu an ne yapıyorum olarak anlık bildirim verebileceğim şekilde video çekmek istedim. En azından bir tane elimde böyle bir video olsun diye. Çünkü kütüphaneye gittiğimde konuşamıyorum. Ya da çektiğim görüntüler beni çok tatmin etmiyor ve karşı tarafa çok geçmediğini düşünüyorum. Onun için böyle bir şey yapmak istedim size. Biraz ne çalışacağımdan bahsedeyim. Bu bir hafta çok önemli bir hafta. Tam bir hafta bir kırılma haftası olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bu bir haftada A Y T Matematik'te ne kadar ilerlersem bundan sonra benim için çok daha kolay olacak. Onun için bugün parabol çalışıyorum. Parabol benim en sevdiğim konu arkadaşlar. Bakın yani A Y T Matematik'te en sevdiğim konulardan birisi ki ben normalde grafik sevmem. Ama parabol ve parabol grafikleri falan aşırı hoşuma gidiyor. O da on birinci sınıfta ağırlık vermemden kaynaklı tamamen. Ee, bugün hedefim parabolün konu anlatımını tamamen bitirmek. Parabolü bilgi sarmaldan tamamen bitirmek. Ee, şimdiye kadar iki test çözdüm diye hatırlıyorum. Onları da on birinci sınıf bilgilerimle tamamen çözdüm. Yani hiçbir işte video falan izlemeden. Bugün baştan sağlam bir şekilde videoları izledikten sonra testi çözmeye de devam edeceğim. Ondan sonracığıma başka neler var? Geometriye başlıyorum artık. Geometri ben bayağıdır çözmüyorum arkadaşlar. Yani orijinalden üçgen çözmeye başladım. Siz yokken, <laughs> ben size bildirilmiyorken ne yaptım? E, geometride üçgen, e, orijinalden üçgenler çözmeye başladım. Ama şimdi mikro orijinalden dörtgenlere başlayacağım. Bu benim dörtgenlerdeki ilk turum. Yani şimdiye kadar hiç dörtgen çalışmadım. E, dörtgenlere başlıyorum. Bir de akşam saatlerine doğru biraz daha ikinci dereceden eşitsizliklere de böyle yine yavaştan eskiden kalan bilgilerimle birkaç da çözebilirim diye düşündüm. Onlara ekledik. Ee, yine akşam saat sekizde e, koçluk görüşmem var. Ona gireceğim. Ondan sonra vitaminlerimi içeceğim. Bu benim için bu ara çok kritik bir mesele olmaya başladı. Çünkü vitaminlerime gerçekten çok dikkat etmeye başladım. Yani Çünkü kendimi çok kötü hissediyorum. Arkadaşlar benim magnezyumum az olduğu için dizlerim çalışmıyor. Bakın nene gibiyim biliyor musunuz? Ee, gerçekten kemiklerim ağrımaya başladı magnezyum eksikliğinden. Ben bunu size anlattım bilmiyorum. Ben bir sabah uyandı yürüyemiyordum yani. Magnezyum eksikliğinden. Hani o kadar yok. Onlar benim için çok önemli. İlaçlarımı aksatmamaya çalışacağım. E, ki bir haftadır çok iyi gidiyorum açıkçası bu konuda. E, bu konularda istikrarlı olmadığım için normalde neşeliyim yani. Beni bir motive etmiyor değil. Öyle. Sonrasında birkaç tane yazı da yazmam gerekiyor aynı zamanda. E, bugünlük böyle arkadaşlar. Bakalım. Saat dokuz otuz sekiz ve bir bomba geliyor. <laughs> Dün kullanmayı öğrendim. E, kendi kendime biraz çözdüm. Biraz video izledik. Kız kardeşim sağ olsun. <laughs> Sevdoş'la, e, Sevdoş'la beraber yaptık. Öyle şimdi hmm, bir bakalım. dört saat yapabilecek miyiz? Aralarda bu arada ya elliye beş, elliye beş giderim belki. elli dakika ders, on dakika mola şeklinde de gidebilirim. Şu an tam söz vermeyeyim hani. Ee, yirmi beşe beş de gidebilirim. Bu bu ara beni çok e, destekliyor ya. yirmi beşe beş benim bence benim taktiğim yani. yirmi beşe beş müthiş. Ama işte o da beni biraz çok bölüyor. Anladınız mı yani? Bilmiyorum. Başlıyoruz efendim ders çalışmaya. Sonra gün içerisinde tabii ki sizinle konuşmaya devam ederiz. Güncellemelerimizi yaparız. Tam iki saat oldu. Saat şu an on iki on geçiyor. Molam bitti bile. on dakikada annem bana bir elbise dikiyor. Ona ölçü aldı. <laughs> Üçüncü videomun yirmi dakikası kaldı. Ee, önce hoca çözmeden önce ben çözüyorum. Doğru çözdüysem geçiyorum. Çözmediysem hocanın çözümüne bakıyorum. O şekilde ilerliyorum. Bir de e, Bilgisayarmal'daki benzer gördüğüm benzer sorulardan çözdüm. E, bir beş altı tane falan da. Şimdilik öyle gidiyoruz. Bence gayet verimli ilerliyorum. Canım sıkılmasın diye de arada böyle bir ortalıkta dolandım. Şimdiye kadar bir tane on dakikalık mola verdim sadece. O da on dakika bile değil. altı dakikalık bir molaydı. Ee, şimdi de bu on dakikalık molamı verdim ve e, tam gaz devam ediyorum. Yok.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere bir makyaj yaptım. Bir kendime geldim. <laughs> Çünkü why not? Şimdi asıl amacım bu makyajı yapmamın asıl sebebi bu. Bu pudrayı denemek. Bunu sürekli TikTok'ta görüyordum ve aldım. Dedim ki kızlarla beraber deneyelim. Bunun altına Missha'nın B B kremini kullandım. Kapatıcı da arkadaşlar. Şimdi bu kapatıcısı aşırı güzel bence. Bunu kullandım altına da. Oha. Işık ve açı çok saçma olduğu için sorry yine. Ama bunun olayı ne biliyor musunuz? Gerçekten çok gerildim şu anda. Böyle göz altlarımı gerdi. Ve gerçekten sürdüğünüzde ıslak hissediyorsunuz. Bunu nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Toz bir şey nasıl ıslak hissettirebilir? Ama ıslak hissettirdi. Hello. Şimdi dört saat oldu. Parabolde son bir videom ve sadece son bir konum kaldı. Onun dışında parabolü bitirdim. Ve gerçekten parabolü sevmiş ve anlamışım yani. Videolardaki soruları çözerken de çok zorlanmadım. Ki normalde ben E B çözerken biraz zorlanırım yani. Bunun için sevindim. Ee, Ö S Y M testleri kaldı. Onları da akşam yemeğine kadar bitirirsem zaten programım bitmiş oluyor <laughs> neredeyse. Ee, bugünün asıl meselesi parabolü gerçekten baştan sona bitirmekti. Bitiyor. Bakalım yavaş yavaş. Canım sıkılırsa eğer testlerden direkt dörtgenler çözmeye geçebilirim mikro orijinalden diye düşünüyorum. Ee, onun dışında zaten öyle çok bir dediğim gibi aşırı konu konu değil de yani tek bir konuda yoğunlaştığım için bu hafta her gün birer konu bitirsem benim için bombastik olur yani gerçekten. E, muhtemelen yarına test de kalabilir ya da yanlışlarım kalabilir. Yani hepsinin bugün tamı tamına bitmesi gibi bir derdim yoktu özellikle testlerde. Konu bitsin. Hani en azından gözüyle bakıyorum. Öyle yani gençler. Konuda bitiyor dediğim gibi. Bu son işte altıncı dersteyim. O beni biraz geriyor ama çünkü bu kırk dakika ve kırk dakikaya iki x izliyorum yirmi dakika. Ama tabii durdura durdura izliyorum. bir saat oluyor. Konuşacak bir şey bulamadım açıkçası. Bu ara full arabesk takılıyorum. <laughs> Insta storylerimden görmüşsünüzdür geçen. <laughs> Sevda'nın Rengi dinledim. Ya gerçekten ben, e, bu ara en çok Kalp Duvarı'nı dinliyorum. Yani müthiş yani, anladınız mı? Müthiş bir playlist. Burada kim var? Bulutlardayım.
Of, kafamı delireceğim artık. <laughs> Hala polinom çalışıyorum. Size gösterebileceğim ekstra ekstra bir şey yok. Yani gerçekten I'm still working on polynom. Türkçe aksanıyla İngilizce konuşmayı çok seviyorum. Öteleme ve simetri kaldı en son. Hiç sevmiyorum bakın. Iı, beni gıcık ediyor bu konu. Direkt şu son testimi de artık çözüp Ö S Y M tarzına geçeceğim. Burada çözemediğim birkaç soru var. Onlar sıkıntı hocam. Onlar sıkıntı. Yeter artık, ben geri zekalıyım sabahtan beri. Ama arkadaşlar kaç saatlik video bitirdim? üç saatlik videoyu dört saat kırk yedi dakikada bitirdim. Kendimi tebrik ediyorum. Ama buradan hem bu da buradan da çözdüm yani, o kadar da boş ilerlemedim. Sadece daha verimli geçebilir miydi acaba diye düşünüyorum. Böyle geçti işte ya. Üf. Şekerli Türk kahvesi bana çok şey geliyor. Latte <laughs> derken. <laughs> Bunu gururla işaretleyeceğim şimdi. Hazır mısınız arkadaşlar? Yapmayı en çok sevdiğim şey ya. Burada görev bitirdikçe işaretlemek. Gerçekten inanın. Geometri çözebilirim. Hem şarkı da dinlemiş olurum. Biraz akşamüstü şimdi babamlar falan gelir. Biz muhabbet ederiz. Ortam dağılır. Öyle olmadan e, ben bir dörtgenler çözeyim. Zaten dörtgenlerin konu anlatımlarını dinledim. Aynen bak, iki testim var. Yamuğunkini dinlemedim ama yamuğu hatırlıyorum yani. Zaten hepsi üçgen ya da işte doğrunun e, işte bu ilk baştaki doğru kurallarıyla aynı olduğu için e, çok bir şey değişmiyor. Bir de bu mikroorjinalin yanlarında yazıyor ya, onu seviyorum. Şunlar yaptırıyor. Öyle arkadaşlar. Şimdi biraz geometri çözeceğim, yaklaşık iki test. E, bu iki testi kaç saatte bitireyim? Yarım elli dakika veriyorum. elli dakikada bitiririm bence. Hatta daha kısa bile sürebilir. O zaman başlayalım.
Benimle oynar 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 oynar.
Dörtgenleri kırk dakikadan daha az sürede, otuz beş dakikada falan bitirdim galiba. Tam da emin değilim bu arada ama iki tur döndüm yani. Bazen böyle beynim duruyor ve göremiyorum geometri. Böyle bir geriden bakmam gerekiyor. İkinci dönüşümde anca görüyorum. Öyle oldu. Çok kolay bu arada yani. Zaten mikroorjinal temel atma şeyi olduğu için. Ee, yamuğa geçmedim. Şimdi gidip salata <laughs> yapacağım muhtemelen. Öyle. Ondan sonrasına bakarız. Aslında bunları çok çözesim geldi şu an.
Selam arkadaşlar, videonuzu balla bölüyorum ama koçluk sorularınız bitmediği için cevaplamaya devam ediyorum. Biliyorsunuz ben aktif zekadan koçluk alıyorum ve bana sürekli neden aktif zekadan alıyorsun, özelliği ne diye soruyorsunuz. Hemen cevaplamaya geldim. Bir kere aktif zeka diğer bulabileceğiniz platformlardan çok daha uygun. Ayrıca aktif zeka Copilot altyapısını kullandığı için çok profesyonel ve temiz ilerliyor. Gerçekten profesyonel bir yerden koçluk aldığınızı hissediyorsunuz çünkü profesyonel P D R'ciler tarafından koçluk alıyorsunuz. Mesaja dönememe, yok bakamama, ilgilenememe, erteleme çok az rastlanıyor. Şimdiye kadar bir kere ya yaşadım ya yaşamadım, hatırlamıyorum bile. İnsanların işi size olduğunuz için size çok önem veriyorlar. Özellikle mental olarak sizin yanınızda çok iyi duruyorlar. Aslında koçunuzu kendinize göre şekillendirebiliyorsunuz. Şahsen ben sekiz dokuz aydır koçluk aldığım <laughs> için e, hocamla aramız çok iyi. <laughs> Koçluğunuzda nasıl birini size eğitmesini istiyorsanız o özellikleri yazıp ona göre birini size atayabiliyorlar. Eğer siz de disiplin sahibi değilseniz, birileri sizi kontrol etmediği için motive olamıyorsanız siz de koçluk kullanabilirsiniz. Mözgön koduyla aktif zekadan indirim kazanabilirsiniz. Sizi seviyorum. Gerçekten sevdiğim için öneriyorum. Hem sizi seviyorum hem aktif zekayı seviyorum. <laughs> Gerçekten eğer böyle bir arayışınız varsa tek geçerim arkadaşlar. Teşekkür ederim. Videoya devam edelim. Bye. Kendine iyi bak. Selam arkadaşlar. Saat şu an tam dokuz oldu. Size bahsettiğim gibi on buçuğa kadar. Ya sekiz buçukta başlayacaktım. sekiz buçukta başlamadım. Annemlerle çay içtim. yirmi dakikacık. Onda, onda bana bir size zahmet. on buçuk on bire kadar haydi bakalım ne çalışabiliyorsak. Parabol çalışmayı düşünüyorum çünkü dörtgenleri bitirdim zaten. Ee, onun dışında eşitsizlik testi koymuştum. Belki çözerim diye onu çözmeyeceğim muhtemelen. Direkt parabole geçiyorum. Parabol çok sıkarsa sadece eşitsizlik çözeceğim.
Onunla oynadığına eminim.
Kaan Ayhan bence de oynamıştır.
Eminim.
Hava bugün bozuk. Çok da değil yani. Çok soğuk da değil ya. Aşırı soğuk beklemiştim. Bu açının saçmalığı ne? Günaydın arkadaşlar. Bugün ertesi gündeyiz. Bugün günlerden on bir Kasım Salı. Şimdi ee, normalde planlarım çok değişik. Şimdi neden üstün hazırlanmış bir şekilde kahvaltı hazırlıyorsun? Dedim kendi kendime az önce. Karnım çok aç bu arada, konuşamıyorum. <laughs> Ben aslında farklı bir kütüphaneye gidecektim. Ama arkadaşlarım dedi ki buralar dolu Kanzi. Sen dedi takıl dedi. Ben dedim doğru diyorsun. Bir de uzak yani. Çok yakın da değil. Çok da uzak da değil de yani. Aşırı yakın değil sonuçta.
Bizim yakındaki kütüphaneye gitmeye karar verdim. O da biraz geç açılıyor. Ee, bu sayede kahvaltı da yapabileceğim yani. Olay bundan ibaret. Kim bilir. Ben rüyamda sürekli şeyi söylediğimi gördüm ya. Hatırladım abi. Rüyamda sürekli şeyi söylüyorum. Söndürün kal. Öyle bir söylüyorum ki Ebru Gündeş gibi söylüyorum. Ve böyle herkes... <laughs> Gençler, saat on buçuk oldu. Eve bir tık eve geç gelmedim. Bir tık oyalandım. Ee, şimdi bugün hedeflerimden hangilerini gerçekleştirdiğimize bakalım beraber. Şimdi bilgi sarmal parabol hedefimiz vardı. Parabol testlerini çözerken çok zorlandım. Size gösteririm yani. Mesela bir testte altı soru falan çözebildim böyle. dördü boştu. E, ve bu bizim istemeyeceğimiz bir oran. Bunun için konusunun üstünden bir kere daha gideceğim ama spesifik birkaç tane konum var, anladım, onları çalışacağım. Ama genel olarak bilgi sarmaldan parabol çözdük mü? Yes. Ve iyi bir ilerleme kat ettik mi? Evet. Zaten iki testim falan kaldı. Çiziyoruz. Bilgi sarmaldan T Y T denemesi. T Y T denemesi çözdüm. Netlerimi küçük bir kesit halinde koydum oraya. Siz durdurup bakabilirsiniz. Ee, beklentimin üstünde geldiği için zaten bugün neşeliydim ve hevesli bir şekilde ders çalıştım. Tatlı. Ee, eğer bu ivmeyle devam edersem ki inşallah istediğim yerlere ulaşabileceğime inanıyorum. Ee, onu da hallettim yani T Y T bilgi sarmal denemesi çözdüm. Vitaminlerimi e, içmedim arkadaşlar. Magnezyumu, magnezyumu şimdi içer, üstüne de B on iki içeriz ama demiri yine unuttum. Çünkü demirin çok spesifik bir saati var. Kahvaltı yaptıktan bir saat sonra içeceksin. Sonra da iki saat yemek yemeyeceksin. Ve ben o arada tam deneme çözüyordum ve o an içmedim. Demir kaldı bugünlük ama önemli değil. E, dörtgenlerden yamuk bitir. Yamukta sadece son testin son beş sorusu kaldı. Ben bunu bitirdim sayarım. Ki muhtemelen birazdan onları yapacağım. Ee, ya da yapmam belki, bilmiyorum. yedi buçuk saat oldu ve yarın sabah da erken kalkmak istiyorum. Onun için bugün işte dünkü gibi on bir buçuk, on iki, bir gibi falan yatmak istemiyorum. on birde en geç yatmak istiyorum. Onun için e, bunun altını çiziyoruz. Ekstra ben altına not alacağım. Merak etmeyin, beş sorum kaldı diye. T Y T tarih soru çözümü yapmadım bugün çünkü e, size göstereyim mi şöyle? Hmm. Burada. E, T Y T tarih soru çözümü yapmadım. Neden? Çünkü kütüphaneye götürmeyi unuttum ama yarın daha çok çözerek bugün açını kapatabileceğim kadar bir soru çözümünden bahsediyoruz. Yani bu genel olarak ben neredeyim şu an T Y T tarihte? Osmanlı'yı yıktık. Ee, Osmanlı yükseliş bitti. Ondan sonraki işte şeylere falan doğru gidiyorum. Nasıl anlatacağımı bilemedim işte. Ee, oraya kadar karışık bir şekilde soru çözmem gerektiğine karar verdik hocamla. Eşitsizliklerden bir test çözecektik. Onu çözdüm. Eşitsizliklerin de ilk konularını hatırlıyorum tabii ki, işte bir şey yok onda. Kök bulma, zart surt hepimizin bildiği şeyler. Ee, evet, genel olarak böyle yedi buçuk saati buraya yazsam mı bilemedim. Belki bir yarım saat daha atacağım. sekizi görmek istiyorum bugün. Böyle arkadaşlar genel olarak.